Herkese merhabalar. Optik Haber kanalı olarak son günlerde bizlere en çok ulaşan sorularla ilgili bu programı düzenleme ihtiyacı duyduk. Bu konuyu en yakından takip eden, tüm üyelere tek tek bilgiler veren İstanbul Optisyen Gözlükçüler Odası Sekreteryası'ndan Ahsen Varlık'a soruyoruz. Öncelikle bizleri ağırladıkları için Sayın Oda Başkanımız Ayhan Demircan'a, oda yönetimine ve sekreteryadan Ahsen Hanım'a teşekkür ediyoruz. Ahsen Hanım, merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkürler Seren Hanım. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, ben de iyiyim. Ee, yoğun bir sözleşme döneminden geçtik Ocak ayında. Kaç optisyenlik müessesesi S G K sözleşmesini İstanbul Optisyen Gözlükçüler Odası üzerinden gerçekleştirdi?
Doğrudur. Ee, İstanbul'da yaklaşık bin beş yüze yakın, e, optisyenlik müessesesinin S G K ile sözleşmesi bulunuyor. E, yedi yüz üyemiz kuruma gitmeden bizim üzerimizden S G K sözleşme yenileme işlemlerini gerçekleştirdi.
Çok güzel. Ee, peki bir Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle optisyenlik müesseselerinde yürütülecek iş sağlığı ve güvenliği uygulaması hakkında bizlere gelen ve çok sık sorular geliyor bu konu hakkında. Sizlere bunları ileteceğim. Bu konuda kafalar oldukça karışık çünkü bize bu konuda yardımcı olmanızı talep edeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Buyurun.
İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili yükümlülüklerimiz nelerdir?
Ee, bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda yer alan, e, İş Sağlığı Güvenliği Hizmetleri maddesi elliden az çalışanı bulunan ve az tehlikeli sınıfta yer alan tüm iş yerleri için, e, yürürlüğe girdi.
Hı hı.
E, risk değerlendirmesi yapılması, çalışanlara temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin verilmesi, çalışanların işe giriş ve periyodik muayenelerinin yapılması yükümlülüklerimiz arasında. elliden az çalışanı olan ve az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerleri, işverenleri ve işveren vekilleri gerekli belgeye sahip olmaları halinde kendileri üstlenerek ya da bakanlıkça yetkilendirilen O S G B'lerden hizmet alarak bu yükümlülüklerini yerine getirebilirler.
Peki süreci kendi yürütmek istemeyen iş sa-, iş yeri sahipleri de var. Onlar nasıl bir yol izlemeli bu konuda?
E, iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili mevzuat çerçevesinde iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin verilmesi ve yasal yükümlülüklerin yerine getirilmesine yönelik, e, dışarıdan bir O S G B firmasından hizmet alabilirler. Dışarıdan hizmet almak isteyen üyelerimiz için, e, oda olarak çalışkan O S G B firması ile bir anlaşma sağlandı. bir üç arası çalışanı bulunan işletmeler için altı yüz T L artı K D V, üç üzeri çalışanı bulunan işletmeler için iki yüz T L artı K D V hizmet bedeli olacak. E, bu firmadan hizmet almak isteyen üyelerimiz web sitesi üzerinden taleplerini bize iletebilirler.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Başka bir soru da şu şekilde gelmiş bize. İş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin, e, işverence üstlenmesinin şartları nelerdir peki?
Buyurun. E, elliden az çalışanı olup az tehlikeli sınıfta yer alan, e, optisyenlik müesseseleri, işveren veya işveren vekilleri sağlık gözetimi dışında diğer hizmetleri kendileri verebilirler.
Hı hı.
İşverenlerin geçerli bir sertifikası varsa İ S G katip sistemi üzerinden görevlendirmeyi yaparak işlemlerini tamamlayabilirler. E, bununla birlikte iş sağlığı güvenliği hizmetleri kapsamında risk analiz raporlarının hazırlanması, acil durum eylem planlarının hazırlanması, e, çalışma gözetimi, çalışma ortamı gözetimi yapılması, çalışanlara yönelik temel iş sağlığı güvenliği eğitimlerinin verilmesiyle ilgili odamız tarafından da gerekli destek sağlanacak. Sağlık gözetimi hizmeti doğrultusunda alınması gereken sağlık raporları aile hekimlerinden ya da, e, diğer kamu sağlık hizmeti sunucularından alınabilir. Çalışan sağlık raporları işe girişlerde mutlaka alınmalı ve personel özlük dosyalarında bulundurulmalı. E, bizim gibi az tehlikeli iş yeri sınıfında bulunan müesseseler en geç beş yılda bir çalışanların sağlık raporlarını güncellemeliler.
Peki alınan bir duyuma göre Anadolu Üniversitesi'nden sertifika sahibi olanları, e, nasıl bir süreç, e, beklediği de çok sorulan sorular arasında. Bu konuda da sizden bir, e, bilgi alırsak çok seviniriz.
Tabii belge sahibi olan işverenler E-Devlet üzerinden İ S G katip sistemine giriş yaparak süreci tamamlayabilirler. İ S G katip sisteminde, e, iş yeri taahhütname kayıt süreciyle ilgili, e, web sitemiz üzerinden detaylı bir bilgilendirme yapıldı. E, oradan da destek alarak işlemlerini tamamlayabilirler.
E, peki alınan bu taahhütnamelerin kaç yıl geçerliliği var?
Şöyle, mevzuatta bir değişiklik olmadığı sürece İ S G katip sistemi üzerinden onayı verilen taahhütnamelerde geçerlilik süresi gibi bir durum söz konusu değil.
Peki, e, İ S G K katip sisteminde S G K sicil girişinde nasıl bir yol izlenmelidir Ahsen Hanım?
Şöyle, işlem yapacak kişinin S G K kayıtlarında işveren ya da işveren vekili olarak kayıtlı olması gerekiyor. E, işveren veya işveren vekili İ S G katip sisteminde kurumsal sayfaya giriş yaptığında sol taraftaki menüde, e, kişi, kurum, ekipman kartı, iş yeri bilgileri, iş yeri kartı bilgilerini açtığında S G K iş yeri bilgileri sayfasında işlem yapacağı iş yeri S G K sicil numarasına ulaşabilir.
E, taahhütname kayıt sürecinde de ilgili alana sicil numarasını giriş yaparak e, işlemine devam edebilirler. Aynı zamanda S G K iş yeri bilgileri sayfasında iş yerinin N A C E kodu da kontrol edilmeli. E, N A C E kodunun hatalı olması durumunda iş yeri tehlike sınıfı da değişiklik göstereceğinden taahhütname kayıt sürecinde hata alınacaktır. E, optisyenlik müesseselerinin N A C E kodu kırk yedi yetmiş sekiz sıfır üç, yeni açan ya da açacak olan işletmeler için de kırk yedi yetmiş dört sıfır iki olmalı.
Çok teşekkür ederim. Çok ayrıntılı bir şekilde bize bilgilendirdiğiniz için. Ee, gelen soruların içerisinde e, en fazla talep alan bir sorumuz bu.
Rica ederim.
E, sertifikam olup olmadığını nasıl kontrol edeceğim?
Ee, yine İ S G katip sistemine giriş yaptığımızda bireysel ekranda yine sol taraftaki menüden kişi, kurum, ekipman kartı, kişi bilgileri, kişi kartı bilgileri açtığında e, yetkinlik bilgileri sayfasında işveren, işveren vekili eğitimi sertifikasına sahip olmak yetkinliğinin aktif olması sizin sertifikanız olduğu anlamına gelir.
Hı hı. E, işveren olan arkadaşlarımızdan da gelen birkaç soru var. Onları da size iletmek isterim.
Hı hı.
E, işveren olarak eğitim belgem var. İ S G K katip sisteminde kayıtlı işlemin yapılmadığı durumunda ne yapmak gerekiyor diye bir sorumuz var.
Şöyle, İ S G katip sistemi kurumsal sayfada işveren ya da işveren vekili olduğumuz müesseseler görünmüyorsa sistem taahhüt kaydına izin vermiyor. E, bu sistem ticaret sicil kayıtları değil, S G K tescil kaydı dikkate alınıyor.
Hı hı.
Bu durumda S G K tescil birimde gerekli düzenlemelerin yapılması mali müşavirler tarafından e, tamamlandıktan sonra taahhüt onay sürecine devam edilebilir. Aynı zamanda müessese çalışanları da S G K tescil kayıtlarında işveren ya da işveren vekili olarak görünmediği için onlar da şu an İ S G katip sisteminde e, çalıştıkları iş yerleri adına kayıt oluşturamıyorlar.
Ee, peki Anadolu Üniversitesi'nin eğitiminin kabul gördüğünü biraz önce siz de bahsetmiştiniz. Onun harici hangi eğitim e, kurumlarının eğitimi kabul edilmektedir?
Hı hı.
Sertifikası olmayan optisyenler nasıl bir yol izlemelidir?
Ee, Anadolu Üniversitesi'nin sizin de dediğiniz gibi işveren ve işveren vekili için iş sağlığı ve güvenliği hizmetleri eğitimi kabul ediliyor. Anadolu Üniversitesi yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş tarihine kadar başvurularını aldığı yeni bir sertifika programı da düzenliyor. E, sertifikası olmayanlar bu programa başvurabilirler. Aynı zamanda e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı da yalnızca işverenler için e, iş sağlığı ve güvenliği eğitimi düzenleyecek. E, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eğitim ve Araştırma Merkezi'nin web sitesi üzerinden sertifikası olmayan işverenler bu eğitime başvurabilirler.
Hı hı.
E, eğitimin Mart'ın ilk haftasında başlayacağı açıklanmış. Başvuru için henüz bir son tarih belirtilmemiş. Yine bu eğitim ve sınav süreci e, online olarak düzenlenecek.
Ee, Anadolu Üniversitesi Şubat sonuna kadar başvurularını aldığı yeni program için sertifika teslim süresini Temmuz ayı olarak belirtmiş. Dolayısıyla sertifikaların alınmasına kadar geçen sürede herhangi bir problem yaşamamak adına da işletmeler iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerini dışarıdan bir O S G B firmasından alabilirler.
Teşekkür ediyorum. Peki ön lisans eğitimleri bu süreçte geçerli sayılmakta mıdır?
Rica ederim. Hayır, e, ön lisans eğitimleri bu konudan bağımsız eğitimler. Optisyenlik eğitimi sırasında alınan iş sağlığı güvenliği derslerinin ve bu dersler sonrasında verilen sertifikaların İ S G katip sisteminde bir geçerliliği bulunmuyor.
Ee, peki şöyle bir soru da sorayım size, e, hazır yeri gelmişken.
Hı hı.
Çalışanı olanı, olan kadar çalışanı bulunmayan optisyenlik müesseselerinde bu süreç, e, nasıl bir yol alacak, ne, nasıl, nelere dikkat edilmesi gerekecek?
Şöyle, orada, e, kanun maddesini okuyayım isterseniz önce. E, İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun ikinci madde ikinci fıkra Ç bendine göre çalışan istihdam etmeksizin kendi nam ve hesabına mal ve hizmet üretimi yapanlar iş sağlığı ve güvenliği hizmetleri için kapsam dışındadır.
Tabii.
Dolayısıyla çalışanı, dolayısıyla çalışanı bulunmayan müesseselerin iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerine ilişkin muafiyeti olmakla birlikte, e, bir çalışan girişi olması halinde tüm yükümlülükleri yerine getirmesi gerekmekte.
E, diyelim ki bir optisyenlik müessesesi çalışanlarına temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimi nasıl verilebilir?
Hı hı. E, elliden az çalışanı olup az tehlikeli sınıfta yer alan optisyenlik müessesesi işverenleri çalışanlarına üç yılda en az bir defa, e, temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimi vermeleri gerekiyor. E, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın da temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin uzaktan verilebilmesine ilişkin kolaylaştırıcı bir takım çalışmaları var. E, ayrıca çalışanlara yönelik temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri ve sertifikasyon süreciyle ilgili e, odamızda gerekli desteği sağlayacak.
Ee, çok değerli zamanınızı alıyorum. Size son sorumuzla da hitap etmek istiyorum. Ee, işveren veya işveren vekili olarak sertifika aldığımızda bunu kaç iş yerinde kullanabiliriz?
Buyurun Sayın Hanım. Hı hı. Evet, bu da en çok gelen sorular arasında birden fazla şubesi olan, e, işverenlerin en çok sorduğu sorulardan biri.
Evet, çok fazla merak ediliyor bu konu.
Söz, evet, evet, söz konusu sertifikayı almaya hak kazanan işveren veya işveren vekilleri elliden az çalışanı olan ve az tehlikeli sınıfta yer alan yalnızca bir iş yerinde iş sağlığı güvenliği iş, e, hizmetlerini yürütebilir. Dolayısıyla bir belge bir iş yerinde geçerli olacak sadece.
Buna işveren arkadaşlarımız biraz üzülecek gibi. <chuckles> O zaman.
Evet, evet. <laughs>
Ahsen Hanım, çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için ve sorularımızı yanıtladığınız için. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun, sizlere de iyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın.